Paybol'a bankadan para yükleme işlemi nasıl yapılır? Paybol'a girdikten sonra karşımıza gelen ana sayfa ekranından sağ üst tarafta bulunan para yükle butonuna tıklayarak sonraki adıma geçiyoruz. Karşımıza gelen ekranda yer alan Havale E F T ile para yükle butonuna dokunarak işlemimize devam ediyoruz. Bu ekranda Paybol'a para yatırmak istediğiniz bankayı seçip o bankanın I B A N bilgilerini görüntüleyeceğiz. Bu işlemi yapabilmek için öncelikle en yukarıda yer alan banka kısmına dokunuyoruz. Banka kısmına dokunduktan sonra karşımıza birçok bankanın logoları belirecektir. Bu seçeneklerden çalıştığınız, yani parayı göndermek istediğiniz bankayı seçmeniz gereklidir. Bunun için ilgili bankanın logosunun üzerine dokunmanız yeterlidir. Banka seçimini sağladıktan sonra tekrar bizleri para yükleme adımındaki ekran karşılayacaktır. Bu alanda gönderim sağlayacak olan bankanın I B A N bilgileri yer alacaktır. Aynı zamanda gönderim sağlarken açıklama kısmına yazmanız gereken kullanıcı numaranız da burada mevcuttur. İnternet veya mobil bankacılık yöntemi ile kendi bankanızdan E F T havale talimatı oluşturarak alıcı I B A N numarasına seçtiğiniz PAYBOL I B A N numarasını giriniz. Ardından yüklemek istediğiniz miktarı giriniz. Açıklama alanına PAYBOL müşteri numaranızı mutlaka yazınız. Bu numara üzerinden bakiyeniz yüklenecektir. Para yükleme işlemi işte bu kadar. İşlemi gerçekleştirdikten kısa bir süre sonra yatırdığınız tutarı PAYBOL hesabınızdan görüntüleyebilirsiniz. Paybol'lu ol, mutlu ol.